Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyicilerim, sizleri Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi Media Manas Stüdyolarından selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Bugün sizlerle önemli bir İslami konuyu beraberce söyleşeceğiz. Bilinçli Müslümanlık. Tabi bilinçli Müslümanlık belki de Müslümanlığın en önemli ve en dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi. Nitekim bilinçli olmayan her türlü iş, meslek, sanat başarıya ulaşması mümkün değildir. Şöyle düşünün. Bir mühendis binalar yapıyor veya otomobiller üretiyor veya bir çiftçi kendi tarlasında güzel tohumlarını tarlaya ekiyor ve güzel ürünler almak istiyor. Ancak o mühendiste ve o kişide doğru bilgi olmadığı takdirde asla başarılı bir sonuca erişmeyecektir. Onun için bizler çok şükürler olsun Müslümanlarız. Allah bizi Müslüman bir ülkede yaratmış, Müslüman bir anne babadan yaratmış. Bu büyük şans. Dünyada milyarlarca insanın içerisinde bizi seçmiş. Hepimiz Müslümanız. Ancak Müslüman olmak, adımızın Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma olması Müslüman olarak ölmemizi ne yapmaz? Garanti etmez. Nice bu dünyadayken Müslüman olduğunu düşünen kimseler eğer İslam'ı bilmeden, ilkelerine göre hareket etmeden yaşadıkları takdirde ahiretlerini kaybedebilmekte ve öbür dünyaya Müslüman olmadan intikal edebilmektedirler. Onun için bilinçli Müslümanlık belki de yaptığımız ibadetlerimizin, adet geleneklerimizin, sosyal arenadaki davranışlarımızın içerisinde en temel yeri almaktadır. Eğer zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem talebul ilmi faridatun ala kulli muslimin ve muslimetin buyuruyor. Yani bir insana lazım olacak, bir Müslümana lazım olacak bütün bilgiyi öğrenmesi kişiye farzdır. Bilgi olmadan İslam'ı yaşamak, İslam'ı düşünmek mümkün değildir. İslam Allah'ın yeryüzüne gönderdiği en son ilahi dindir. Hazreti Muhammed vasıtasıyla bize göndermiştir. Onun getirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim indiği gün gibi bugün tazedir. Bütün asırlar boyunca insanların problemlerine ışık tutacak, onları çözecek niteliktedir. Ama tabii biz onu anlayabilirsek. İslam üç ana bölümden oluşur. Bunları önem sıralarına göre ben size sıralayacağım. Eğer biz İslam'ın önemli gördüğünü ihmal edersek veya daha alt seviyedeki öneme haiz olan bir şey onun önüne geçersek o zaman biz hata etmiş oluruz. Her ne kadar iyi niyete sahip olsak da biz kendi kendimize ben iyi bir Müslümanım, iyi niyetliyim, Allah'ın dinine ihlas ile sarılıyorum dese dahi onun bütün emekleri boşa gidebilir. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve reddun. Yani her kim bir amel yaparsa, salih amel yaparsa, ibadet yaparsa veya ticari bir aket yaparsa veya evlenirse, her neyse, her ne yaparsa yapsın, o yaptığı şeyde ne kadar iyi niyetli olursa olsun, ihlaslı olursa olsun, ancak o yapmış olduğu ibadetin veya amelin ilkeleri İslam'ın ilkelerine uymuyorsa o zaman o asla kabul edilmez. Bu açıdan baktığımız zaman İslam'ı bir ağaca benzetebiliriz. Ağacın üç önemli bölgesi vardır. Birincisi kökü, ikincisi gövdesi ve dalları, üçüncüsü ise onun meyvesidir. Nasıl ki bir ağacın kökünde, yani toprağın altındaki kısmında problem varsa, hastalık varsa, sağlıklı değilse o ağaç yaşamaz, ölür gider. Gövdesi, dalları kırılan ağaç azıcık yaşar ama onun da meyvesi güzel olmaz. Dolayısıyla meyvelerin güzel olabilmesi için kökünün de sağlam, dallarının da sağlam olması gerekir ki ağacın meyvelerinin güzel olması için. İşte İslam da buna benzer. Ağacın köküne iman benzer. İslam'ın birinci ve en önemli bölümü imandır. İmani konuları çok iyi bilmemiz gerekir. Yani nedir iman? Allah konusudur. Peygamber konusudur. Allah kimdir? Ona nasıl inanmalıyız? Onun özellikleri nelerdir? Onun görev ve yetkilileri nelerdir? Onun gücü kudretinin sınırları var mıdır? Değil mi? Ahiret hayatımız nasıl olacaktır? Peygambere nasıl inanmamız gerekiyor? Diğer peygamberler hakkında neler söyleyebiliriz? Nasıl inanmamız gerekiyor gibi inancımıza yönelik bütün meseleler imanımızdadır. Allah'ın varlığına, birliğine, Hazreti Muhammed'in peygamberliğine asla halel gelmemesi gerekir. Dolayısıyla bu konuda hiçbir hata ve kusur kabul edilemez. Bilgi eksikliği de kabul edilemez. Yani biz 100 tane inanılması, doğru inanılması gereken şeye inandık da bir iki tane konuda hatamız varsa biz İslam'dan çıkarız, Müslüman olamayız. İman hatayı asla kabul etmez. Onun için imani konuları çok iyi bilmemiz gerekiyor.
Ağacın kökü gibidir demiştim az önce. Dolayısıyla ondaki olacak eksiklik ve kusur tamamen ne yapar? İnsanın dinden çıkmasına bir vesile olabilir. İslam'ın ikinci bölümü ise İslam bölümü dediğimiz, muamelat bölümü dediğimiz, yani şeriat bölümüdür. Yani ibadetlerdir, sosyal yaşamdır, evlenmelerdir, ticaret hayatımızdır, işte ne bileyim miras hukukudur gibi sosyal hayatta karşılaştığımız şeylere de İslam'ın ikinci bölümü olan yani şeriat veyahut da muamelat bölümü denir. Burada küçük hatalarımız belki olabilir. Eğer imanımız sağlamsa, sağlıklıysa, inanmamız gereken şeylere doğru inanmışsak, sosyal yaşamda bir takım hatalarımız olsa da tevbe kapısı açıktır. Allah kusurları affeder ve bildiğimiz kadar hareket edebiliriz. Ondaki hatalar telafi edilebilir. Ama tabii ki o da önemlidir. O da önemlidir. Onun için ibadetlerimiz nasıl yapılmalı? Hangi zamanda yapılmalı? Hangi ilkelerle yapılmalı? Değil mi? Bunları bilmek işte bu ikinci gruptandır. Evet. Üçüncü grubu ise İslam'ın, yani üçüncü bölümü ise İslam'ın nedir? Ahlak bölümüdür. Ahlak. Ne demek ahlak? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. Yani insanların dünya ve ahirette mutluluğunu sağlayacak ilkeleri yapabilmesidir, yapmasıdır. Erdemlerle donanmasıdır. İyi insan olmasıdır. Allah'ın sevgili kulu olmasıdır. Bu da ancak neye bağlıdır işte? Eğer bir insanın inancı sağlamsa, inancı sağlam, bir defa itikadında hiçbir problem yok. Ondan sonra ibadetlerine yapıyorsa, Allah'ın haramlarından kaçınıp helallerine sığınıyorsa, farzlarını yerine getiriyorsa, bu insanın ahlakı güzel olacaktır. Eğer toplumda bir takım suçlar oluşuyorsa, ahlaksızlıklar oluşuyorsa, bir takım insanlar sizleri rahatsız ediyorsa, inanın onların hayatına baktığınız zaman İslami inanç noktasında problemleri vardır. Veyahut da ibadet hayatında bir takım eksikleri vardır, kusurları vardır. Aksi takdirde onun ahlakının kötü olması mümkün değildir. İşte bunun için bilinçli Müslümanlık şarttır. İyi niyette biraz önce ifade ettiğim gibi kesinlikle yeterli değildir. Tabii ki iyi niyetli olmalıyız. Tabii ki yaptığımız her şeyi Allah için yapmalıyız. İnsanların mutluluğu için yapmalıyız. Kendi aile ve çevremizdeki insanları sevindirmek, mutlu etmek için yapmalıyız. Bunda herhangi bir farklı bir şey düşünmemiz, söylememiz mümkün değil. Ancak işi de kuralına göre yapmak lazım. Şimdi ben buradan Nereye geçmek istiyorum? Eğer biz bilinçli bir Müslüman olamazsak, yani İslam'ı bilmeden İslam'ı yaşamaya gayret edersek, İslam'ı bilmeden, İslam'ı öğrenmeden, bilgilerini almadan İslam'ı yaşamaya çalışırsak bakın neler olabilir. Mesela Allah'ı tanımadan Allah'ı sevemeyiz. Çünkü bir insanı ne kadar çok tanırsanız o kadar çok sevebilirsiniz. Tanımadığınız insanı nasıl ki sevemiyorsanız, Allah'ı da tanımıyorsanız o zaman sevemezsiniz. Belki korkarsınız. Halbuki Allah korkudan ziyade sevilmesi gereken bir varlıktır. Yine mesela ağzımızdan imanımıza, inancımıza ters cümleler çıkabilir eğer İslam'ı iyi bilmiyorsak. Biz 5 vakit namaz kılarız ancak konuşma esnasında dersek ki ya arkadaşlar sözlerimi iyi anlayın, dinleyin, yukarıda Allah var desek bu hatalı bir şey olmuş olur. Yani bu sizin İslam'ı bilmediğinizi gösterir bu cümleyi kurmak. Yani yukarıda Allah vardır demek. Neden? Çünkü arkadaşlar, çünkü Allah yukarıda değildir. Allah her yerdedir. Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. O her yerdedir ve sizinle beraberdir diyor. Siz onu yukarıda gökyüzünde derseniz o zaman eski inançlara dem vurmuş olursunuz. Gök tanrı inancına Allah korusun inanmış olursunuz. Evet. Dolayısıyla Allah'ı doğru bilmemiz gerekir, öğrenmemiz gerekir ki doğru inanalım. Yine dua yapıyor bazılarımız, ellerini açıyor, dua yapıyorlar. Eğer yanlış dua yaparsa, İslam'ın ilkelerine göre dua yapmadığı takdirde duası kabul olmaz. Bir örnek vereyim. Mesela ben zaman zaman sorarım böyle yaşlı teyzelere, ne dua ediyorsun? Bir dua et de bir dinleyeyim derim. O der işte ya Rabbi, ya Resulallah günahlarımı bağışla. İşte sağlık, afiyet ver ya Rabbi, ya Resulallah. İşte çocuklarımı, torunlarımı hepsini iyi insanlar yap diye dua ediyorlar. Şimdi bu dua doğru bir dua mı, yanlış bir dua mı? İlk etapta baktığınız zaman güzel bir duaya benziyor. Ama ne diyor dua esnasında? Ya Rabbi, ya Resulallah diyor. Yani duayı yaparken Allah'la beraber Resulullah olan peygamberden de aynı şeyleri diliyor. Oysa peygamberden bir şey dilenmez. Peygamberin affetme, dilekleri kabul etme gibi bir görevi de yoktur, yetkisi de yoktur. Tutarız biz Allah'a ait yetkiyi peygambere verirsek o zaman Allah korusun şirke dahi düşebiliriz. Bugün mesela zaman zaman görüyorum insanlar gidiyorlar ağaçlara, ne yapıyorlar? Çaput bağlıyorlar, iplik bağlıyorlar, dileklerinin kabul olacağını zannediyorlar. Buna inanan bir insan ne kadar iyi bir Müslüman olabilir? Ne kadar Allah'ın sevgili kulu olabilir? Bu yanlıştır. Biz dileklerimizi, dualarımızı, her şeyimizi Allah'a yaparız ve Allah'tan bekleriz.
Evet, mesela bilinçsiz Müslüman olursak bu tip hatalara sıkça düşeriz. Aynı şekilde ibadetlerimiz. Eğer biz ibadet yapacağımız zaman ibadetin kurallarına göre hareket etmezsek o ibadet kabul olmaz. İsterse iyi niyetli olun. Mesela okuduğunuz Kur'an, diyelim namaz kılıyorsunuz mesela. Namaz kıldığınız zaman okuduğunuz Kur'an-ı Kerim'in doğru olması lazım. Eğer okuduğunuz Kur'an doğru değilse, mesela Kul huvallahu ahad diyeceğiniz yerde Kul falla ahad derseniz namaz kabul olmaz. Namazların rükusunu, secdesini doğru yapamazsanız, orucunuzu düzgün yapamazsanız veya zekatınızı, haccınızı düzgün hesaplayamazsanız, yapamazsanız hiçbirisi kabul olmaz ve iyi niyetiniz de size yeterli olmaz. Yani ben bu kadar biliyorum. Allah kabul eder. Allah benim niyetimi biliyor demek de sizi kurtarmaz. Çünkü nasıl ki devletlerin kanunlarında kanunu bilmemek mazeret değildir. O zaman bir Müslümanın da İslam'da zaruri olan şeyler, işte namazdır, oruçtur, haçtır, abdesttir, gusüldür vesaire, bunları bilmemesi kabul edilemez. Madem ki Müslümansın, madem ki cennete girmek istiyorsun, Allah'ın rızasını o zaman bilmek zorundasın. Araba kullanırken trafiktesiniz, kırmızı ışıkta geçtiniz. Sizi trafik polisi durdurdu. Niye geçtin dedi. Siz dediniz ki ben vallahi billahi bilmiyordum kırmızı ışıkta durmanın zorunlu olduğunu deseniz. Kabul eder mi polis? Etmez. Sen bunu kullanıyorsan bu arabayı, maşinayı, o zaman bu kuralı bilmek zorundasın der. İşte İslam da böyledir. Yani siz Müslümansanız o zaman namaz kılmak zorundasınız ama doğru kılmak zorundasınız. Doğru abdest almak zorundasınız. İşte bilinçli Müslümanlıktan kastım budur benim. İşte böyle eğer İslam'ı öğrenerek, bilerek hareket ederseniz o zaman Allah'ın yanında bir değeriniz olur. İbadetlerimiz kabul olur, dualarımız kabul olur. Mesela Peygamber Efendimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, nice insanlar vardır diyor, uzak memleketlerden hacca gelirler, Kabe'ye gelirler. O kadar sıkıntı çekmişlerdir ki bunlar. Para harcamışlardır, eli ayağı toz toprak olmuş, saçı ağarmış, elini açar, yalvarır Allah'ım dualarımı kabul et, günahlarımı bağışla diye. Ama bu adamın diyor, eğer yedikleri içtikleri haramsa, giydiği elbisesi haramsa onun duaları kabul olmaz, onun ibadetleri kabul olmaz diyor. İşte dolayısıyla değerli dinleyicilerim, biz her şeyden önce bilinçli bir Müslüman olmak zorundayız.
Mesela birkaç daha örnek vermek istiyorum bununla ilgili. Yemin ediyorlar. Ya insanlar yemin nasıl edilir? İslam diyor ki, dinimiz diyor ki vallahi billahi tallahi diye yemin edersin. Allah'ın isimlerinden birine yemin edilir. Ya ama bizim vatandaşımız diyor ki ekmek Kur'an çarpsın diyor, bu iş böyle. Ya böyle bir yemin yok. Ekmek Kur'an çarpsın demek. Nanın hakkına demek. İşte bak bunlar bizim bilgi eksikliğimizden. Yine ticari hayatta alıyoruz, satıyoruz. Bakın esnaf olabilirsiniz. Büyük ticaretler yapabilirsiniz. İslam öyle bir din ki sizin nasıl para kazanacağınıza da karışır. Kazandığınız parayı nasıl harcayacağınıza da karışır. Yani haram yollardan, yalanla, hileyle, kurallarına uymayan bir şekilde siz para kazanamazsınız. Parayı kazandınız, bu para benimdir, istediğim gibi harcarım diyemezsiniz. Eğer Müslümansanız o parada fakirlerin hakkının da olduğunu bilmek zorundasınız. Zekatını vermek zorundasınız, fitrenizi, sadakanızı vermek zorundasınız. Yine malınızın zekatını gönül huzuruyla veren bir Müslüman olmanız gerekir. Aksi takdirde siz iyi bir Müslüman olamazsınız. Mesela bu ticaretli kazanç değil de diyelim ki babamızdan, annemizden miras kaldı. Bu mirasın da bir Allah Teala Nisa suresinin 11. 12. ayette bize anlatmış nasıl paylaşmamız gerektiği, kimin hakkı vardır mirasta, ne kadar alır. Buna dikkat etmezsek o zaman ben kardeşlerimin hakkını yiyebilirim. Yeğenimin hakkını yiyebilirim, babamın hakkını yiyebilirim ve günaha vebale gelirim. Dolayısıyla Müslüman miras hukukunda ne yapacaktır? Tabii ki güzel bir şekilde öğrenmek zorundadır. Evet. Aile hayatımız en önemli konulardan bir tanesidir. Hepimiz evleniyoruz. Aile hayatında çoluğumuz, çocuğumuz, eşlerimizle beraber güzel ilişkiler içerisinde yaşamak istiyoruz. Ama bunların bir kuralı vardır. İslam bir evliliğin kabul olması için şartlar koymuştur. O şartlara dikkat etmemiz gerekir. Eğer onlara dikkat etmediğimiz takdirde nikahımız geçersiz olur. Çok basit örnek vereyim. Yani diyelim ki nikahta şahit olacak. Yani nikah kıyılırken elbette tüm dünyada nikah esnasında şahit olur. Ama İslam diyor ki şahitlerin Müslüman olması gerekir diyor. Eğer siz buna dikkat etmezseniz, farklı dinden birisini kendinize şahit yaparsanız bu geçersiz olur. Evet. Veyahut da yani nikah esnasında birisi dese ki Falanca kişiyi kendine eş olarak kabul ediyorum. Evet, 30-50 sene kabul ediyorum, 100 sene kabul ediyorum dese bu nikah geçersizdir. Çünkü nikahta ebedi olma şartı vardır. İşte bunlar küçük bilgilerdir. Veyahut da talakla alakalı meseleleri, yani evli olan herkesin bilmesi gerekir. Hangi sözleri söylünce Allah korusun nikah biter, nikahı bitiren sözler vardır, değil mi? Hareketler vardır. Eğer eşimizle biz Allah'ın huzurunda nikahlı bir şekilde yaşamaya önem veriyorsak, istiyorsak o zaman biz bu bilgileri bilmemiz takdirde. Aksi takdirde ne olur? Biz kendimizi karı koca zannederiz ama ne yapar? Allah'ın yanında o nikah Allah korusun bitmiş olabilir. İşte yine nafaka yükümlülükleri evlilik esnasında eşlerin nafakası, çocukların nafakası, anne babanın nafakası, bunlarla ilgili şeyleri bileceğiz. Ve önemli olan hususlardan bir tanesi de şaka meselesi. İslami ve dini konuları hafife alınamaz. Onlarla ilgili fıkralar, kötü fıkralar anlatılamaz. Her zaman için dini konularda ciddi olmamız gerekir. Dininde ciddi olmayan insanlar zaten hiçbir şeyinde ciddi olmazlar. Son olarak mesela müzikten de örnek vereyim. Yani müzik tabii ki bütün insanlar severler, hoşlanırlar ancak müzikte de müziğin sözleri nasıl yapıldığı, icrası çok önemlidir. Müziğin sözleri Allah'a isyan içeriyorsa, dine aykırıysa, haram unsurlara davet ediyorsa o zaman biz iyi bir Müslüman olmayız. Evet, ona dahi dikkat etmemiz gerekir. Size tavsiyem değerli dinleyicilerim, İslam'ı güzelce öğrenin. İslam'ı bilen insanlardan yardım isteyin. Camilerdeki hocalarımızdan, din öğretmenlerimizden hangi kitabı okumanız gerektiğini sorunuz. En başta da Kur'an-ı Kerim'i bir defa kendi dilinizde, Türkçe, Kırgızca her neyse okumanız gerekir. Hazreti Peygamberimizin hayatını ve onun sünnetlerini okumamız gerekir. Ve böyle yaptığımız takdirde hem bu dünyada mutlu hem de ahirette mutlu olur, cennete gireriz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.